Günlerden cuma. Bir anda videoya girmeye karar verdim. Bugün sizle sınavları nasıl çalıştığımı göstereceğim. Salı günü sınavlarımız başlıyor iptal olmazsa. Hadi bakalım, üstümü giyip geliyorum. Arkadaşlar, dersimiz zinde bir şekilde çalışmak için spora gidiyorum ki orada biraz enerji toplayayım şimdi. Gidip spor yapacağım. Orada da çekmeye çalışırım biraz. Belki çekerim de. Ondan sonra eve geleceğim, ders çalışacağım. Tişörtle yapmama kararı aldım. Kazak giyeceğim şimdi. Giyip geliyorum. Bakın 3'e kadar sayın geleceğim. 1, 2 ve 3 arkadaşlar. Giydim kazağımı şimdi. Altıma da eşofman giyeceğim. Az önceki tişörtü de çantaya koyacağım. Spordan sonra, terledikten sonra bunu giyeceğim. Uf, kum saatimiz. Ve bakın en önemli şeyi gösteriyorum şimdi, spor çantasında olması gereken. Bunlar. Oh. Ah! Bir kez daha son. Ya. Performansım düşmüş ya. Neyse bir şey olmaz. Şimdi çıkalım hadi. Ya ben ne yapıyorum ya? Şimdi spora doğru yola koyulduk arkadaşlar. Spora gidişim evden tam 45 saniye falan sürüyor. Uzun zamandır video atmıyordum. Bunun sebebi ne ki? Canım istemiyordu ve canım istemeden niye kamerayı açayım? Az önce bir anda açtım kamerayı yani hiçbir şey olmadan hızlıca açtım. Çekmeye başladım. Bu videoyu atacağım mı bilmiyorum bu arada. Canım çekmek istedi sadece. Herkes dışarıda. Gir lan evine. Abi işte ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum. Spor salonunda benim haricimde bir kişi bile yok. Işık açılsam mı be artık ha? Şşş. Hey. Lan ben... Ha. Havlumuz. Aa bak bir dakika, maskeyi çıkartmayı unuttum. Bugün sırt ve bacak günüm, salonda bir kişi bile yok. Bir. Yani sıfır kişi var şu an.
Ben aslında yoğum.
Lan. Hiç kimse yok. Bu kamerayı koyacak hiçbir yer yok ya. Bu olur mu? Oldu gibi. 7,5 kiloyla ısınma yapacağız önce biraz. Pull down'da. 7,5 7,5. Hadi bakalım. 7,5'lar biraz fazla hafif geldi. Şimdi 10 10 daha ekleyeceğim. 10 7,5 17,5.
Her tarafa 7,5 daha ekledim. 25 25 50 oldu. Güzel bir hareket. Sırtımızın ortasını ağaç gibi yapmak için. Ben kısayım, bunu kaldırmayayım. Oh. Çıtırdan bir bench. Güzel hissettirdi. Arkadaşlar, video çekmeyi özlemişim. Sizi özlemişim. Bundan sonra hep beraberiz. İnşallah. Bu videoya tam tamına 50.000 like gelirse bunun ikinci serisi gelecek. Arkadaşlar şimdi sırt için en beğendiğim hareketlerden high cable row yapacağız. En aşağıları takalım. Biliyorsunuz güçlüyüz. Güzel. Hissediyorum. Sırt için son bir hareketimiz kaldı. Onu da yapıp bacağa geçiyoruz ama bacaklık hiç enerjim kalmadı ya. Ah! Oh. Evet gençler, sırt bitti. Çıtırdan bir karın form. İlk hareketim leg extension. Şimdi başlayacağız onunla. Taktık ağırlığı. Burası ideal ideal, fena değil. Havluyu unutmayın arkadaşlar. Buraya kimler değiyor, kimler geçiyor yani hiç bilemeyiz. Havlu çok önemli kesinlikle. İkinci hareket olarak buradayız. Arka bacağımızı çalıştıracağız. Leg curl yapacağız. Üçüncü hareketimiz leg press arkadaşlar. Leg press'te şu an 20, 15, 20 daha kaç yapar? 55, 55, 55, 110 kilo basacağız şimdi burada. Bitti leg press. Şimdi günün son bacağın son hareketindeyiz. Lunge yapacağız. Bacak için inanılmaz, özellikle kalça için çok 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 iyi bir hareket. Kalçayı bayağı sağlam ve güzel yapıyor. Ben bu hareketi ağırlıklarla yapıyorum. 10'ar kilo alıyorum ellerime. Normalde ağırlıksız da oluyor.
Evet gençler, bacak da bitti şimdi. Evde görüşmek üzere. Evde devam edeceğim. Ben üstümü değiştirmeye gidiyorum. Hadi görüşürüz. Gençler felaket yorulmuşum. Şimdi az bir şey dinlenip yemek yiyip derse başlayacağım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar günaydın. Ne günaydın ya. Akşam oldu. Bir kendime gelip açacağım. Başlıyorum derse ama önce bir motivasyon. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün trigonometriyi baştan sona değil de ortadan sona bitireceğiz. Çünkü salı günü sınavlarımız var. Ben iptal olacak gibi hissediyorum. Ama olmayabilir. Kullanacağım kaynaklar: rehber matematik, fasiküller dediğiniz gibi, soru bankası. Trigonometrinin içinden geçeceğimizi düşünüyorum. Hadi. Okullar açılmıyor, bari okul sivitimi giyeyim. Çok küçülmüş ya. Artık kendimi okulda gibi hissedebilirim.
Beraber, sloganla beraber başlıyoruz. Gönder, gönder gelsin be hocam. Ey güzel arkadaşım, açtığımız dik üçgende trigonometri
Nasıl gözüküyorum lan acaba? Bir dakika dur hoca. Şurası çok boş yani. Saat falan mı koysam oraya? Ne yap? Hiç belli olmuyor. Hadi arkadaşlar, bu sınavlardan 5 alıyoruz.
Aya benzer yüreği, doğal olarak takipteyim.
Kaç var? Kök 3. Nasıl yazdım merak eden. Bak arkadaşım, 30 ya burası. 30'un
Arkadaşlar ben bir kendime bakıp geleceğim hemen ya. Nasıl çıktım çok merak ettim o yüzden. Fena değil. Arkadaşlar, üçgenin alanını unuttuğum için bu sorunun cevabını sabahtan beri 110 buluyordum. 2'ye bölmeyi unutuyormuşum. Cevap 55. Haberiniz olsun yani, lazım olur belki. Üçgenin alanı eşittir. Bir dakika ya, nerede bu kalem? Arkadaşlar bakın. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 22 çarpı 5 bölü 2'den 11 100, ay yine 110 diyordum, 55. Tamam.
bölgeye. Allah'ım şu geometriye, şu trigonometriye, şu haliyle aşık olmamak mümkün mü ya? Sevmemek mümkün mü? Ya da bilmiyorum, ben matematik öğretmeni olduğum için mi seviyorum, mesleğimi sevdiğim için mi seviyorum bilmiyorum ama yani şöyle anlattılar da bir
Evet. Evet. Hocam ya. Gençler şimdi ikinci video bitti. Not falan aldığım için uzun sürdü de biraz. Ama bence verimliydi, fena değildi. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sınavdan sonra çok zinde olacağım. Eğer 30 sınav çekersem sınavlardan iyi bir not alacağım, tamam mı?
Sınavlarımız iyi geçecek arkadaşlar. Şimdi son videoya başlıyorum ve ardından dünyanın en boş videosunu bitiriyoruz. Bizim videomuzdan bahsediyorum.
İşte kuzu kuzu geldim dilerince kapı.
Kapatacaksın gözünü. Kapat gerçekten. Kapat gözünü, kapat kapat. Kapattım gözümü hocam. Birim çemberi görüyor musun? Birim çemberi
Herçi dilet singê te da yara me.
görmen lazım. Başka bir şey görme. Unut onu. Unut. Birim çember. Kapat gözünü, birim çember.
Ne diyorsun hocam?
Hayal.
Yani arkadaşlar bu kadardı. Böyle soru çözmüş gibi falan yaptım. Biraz da kamera karşısında soru çözmek ne zormuş ya. Bir daha <laughs> ders vlogu asla. Böyle videoydu. Kötüydü baya. Ama özlemişim video atmayı. O yüzden atayım dedim öylesine. Çıkartacağım sonuç ne? Ben bir daha <laughs> ders vlogu çekmiyorum. Bayağı çünkü ne yapacağım falan bilmiyorum zaten. Hiç sıfır bilgi. Spor vlogu da çekmiyorum. Onu da bilmiyorum. Ben video çekmiyorum bundan sonra arkadaşlar.